Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalımdan herkese selamlar, sevgiler hanımlar. Bugün elimdeki bir yazmayı sizlerle paylaşacağım. Sipariş bir yazmam. Ee, kenarına yaptığım modelin yapım aşamalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Reyyan marka bir yazma, şöyle göstereyim. E, renkleri ve çiçeklerini oldukça beğendiğim bir modelde yazma. Şu beş rengi kullanacağım. Hemen sizlere iplerimin e, numaralarını tanıtayım. Hepsi Altın Başak marka. Şöyle büyük renk dört yüz otuz dört numara. Bu renk genelde her e, yazmada her yeşile uyan bir renk olduğu için bunu büyük kullanıyorum. dört yüz otuz dört numara. Şöyle çiçek renklerim olacak. İçindeki çiçek renklerini kullanacağım. Altın Başak şöyle kırk altı numara. Böyle bir rengim olacak. beş yüz otuz numara. Yazmamın zemin rengi seksen beş numara ve yine içindeki çiçeklerimden bir tanesinin rengi kırk iki numara. Hemen modelimin yapımına geçeceğim. Ben biraz başlamıştım, onu devam ettireceğim. Geçmeden önce modelimin yapımına, eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası altmış bir yazarak Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Buradaki modellerin görsel halini sayfamda bulabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, ben dediğim gibi sipariş bir yazmam olduğu için önceden şöyle yoluna başlamıştım. Bu şekilde. Şimdi ben biraz daha size şu kısmı göstereceğim. Çiçek yerlerini de şu şekilde ip tutturarak, katlayarak ayarlıyorum. Siz şuralara çengelli iğne de tutturabilirsiniz. Daha da kolay olacaktır. Ben yazmamı şöyle katlayarak, yani dört bir kenarını bu şekilde çiçek yerlerimi ayarladım. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde yaparsanız daha kolay ve e, hepsi eşit duracaktır çiçek araları. Şu modelimin ara kısmını devam ettirelim. Bu fil dişi olacak çiçeğimin ara kısmı. Ben başladım. Buradan devam ederek size göstereceğim. Şöyle fil dişini hemen hemen her videomda zaten yaptığım için göstermiştim önceki videolarımda da. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisinden yukarıya çıkıyorum. Ortalayacak şekilde düğümümü attım ve hemen yan zürafama iniyorum. Fil dişimi bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi çiçeğimi oluşturmadan önce üç tane bir boş zürafa yapacağım.
iki, üçüncü zürafam. Bakın şurayı yapacağız. dört tane de şu alt kısmını geçeceğim. Ee, şuranın e, dağ modelinin alt kısmını geçeceğim. Şimdi bunun için de dört tane zürafa yapacağım. Yani toplamda yedi zürafa ilerleteceğim. Şurayı çıkartıyorum. Bakın burası işaret yerimde. Çiçeğimi oluşturacağım yerim. Şöyle düğümünü söktüm. Devam ediyorum. yedi tane zürafamı tamamladım. Şimdi dört tane zürafa üzerine kuracağım buradaki dağ modelini. Bu yüzden dört tane geriye gidiyorum. Şöyle dördüncüye ipimi bağlıyorum. Bu şekilde tam eşit gelecek şekilde ipimi bağladım. Ve üzerine üç tane zürafa geçeceğim. Evet, üç zürafamı yaptım. Tekrar geriye dönüyorum. iki zürafa geçeceğim. Evet, iki zürafamı yaptım. İkinci yaptığım zürafamın içerisinden şöyle geriye dönüyorum. Tam ortalayarak düğümümü attım. Buradan tekrar birinci zürafama geri dönüyorum. Şu uç kısmına şöyle bir yuva oluşturuyorum. Tekrar buradan birinci zürafama, ikinci zürafama geçiyorum. Şurada iki katlı bir köprü oluşturuyorum. Çiçeğimi bu köprünün üzerine oluşturacağım daha sonrasında. Şimdi hemen kenarlardan aşağıya inerek zürafamın üzerine geleceğim. Bakın şöyle her zürafa kenarından aşağıya indim. Son zürafamın içerisine indim ve normal alt kısımdaki zürafama geçiş yapıyorum. Şöyle bir tane zürafa oluşturdum. Yine üç zürafam olacak diğer kısımdaki gibi.
Bu şekilde üç zürafamı tamamladım. Tekrar zürafa yapıyorum ve buradan fil dişi yapacağım arasına diğer çiçeğimin olduğu yere kadar fil dişi yaparak ilerleteceğim. Çiçek yerimi tamamladım hanımlar. Şöyle bakın. Diğer kısımlarda yapılmıştı. Burayı sizlerle birlikte yaptık. Şimdi hemen çiçek kısmımı oluşturacağım. İpimi ayarladım. Şuradaki köprü oluşturmuştuk. Onun iç kısmına hemen kenarına bir tane düğümümü atıyorum. Bu şekilde düğümümü attım. Şimdi üç tane minik pırpır yapacağım. Küçük olacaklar. Bakın şöyle. İkinci pırpırım ve üçüncü pırpırımı şöyle biraz daha yaklaştırdım. Bakın şöyle göstereyim net bir şekilde. Şimdi buradan geriye dönüyorum. Birinci pırpırımın içerisine üzerinden ip gezdirerek geriye döndüm. Artırma işlemi yapacağım. yedi zürafa olana kadar bu kısmı artıracağım. Aynı pırpırın içerisine batıyorum. Şöyle minik bir zürafa yaptım. Hemen yan pırpıra geçiyorum. İkinci zürafamı oluşturdum. Tekrar yan pırpıra geçiyorum. Üçüncü zürafamı oluşturdum. Tekrar e, aynı zürafanın aynı pırpırın içine batarak bir zürafa daha oluşturuyorum. Yani iki yanlardan artırma tekniği kullanacağım. Bakın şöyle dört tane zürafam oldu. Şimdi başa geçiyorum, yine geriye dönüyorum. Aynı zürafamın içerine, içerisine batarak bir tane zürafa oluşturdum. Şimdi yan zürafalara geçerek devam ediyorum.
Bakın dört tane zürafam oldu. Şimdi aynı yere batıyorum yine kenar kısmından ve beşinci zürafamı oluşturuyorum bu şekilde. Başa döndüm. Burayı da yine artıracağım. altı tane bu kısımda zürafa olacak. Sonra bir sıra daha oluşturacağım. yedi tane zürafa yapıp daha sonra eksiltmeye geçeceğim. Burayı kesmeden göstermek istiyorum sizlere. Bu kısımları e, yeni öğrenenler de rahatlıkla yapabilsinler diye. Bakın zürafalarımı devam ettiriyorum. Şöyle beş tane zürafam oldu. Hemen yine aynı yere batıyorum ve artırma yapıyorum. altı tane zürafa elde ettim. Başa dönüyorum. Şimdi son sıramı yapacağım artırma işlemimde. Son sıram olacak. Beşinci zürafamı tamamladım. Evet, bu kısımdaki son zürafamı tamamladım. Bakın şöyle yavaş model, yavaşça modelim oluşmaya başladı. Şimdi geriye dönüyorum. Bu kısımdan sonra eksiltme yapacağım. Yani direkt zürafalarımı devam ettireceğim. Şöyle birinci zürafam, altı tane bu kısımda zürafam olacak. Geriye dönüyorum. Çok büyük geçmiyorum bu zürafaları, çok büyük yapmıyorum. Küçük zürafalar yaparak devam ediyorum.
Bakın şöyle tekrar eksiltiyorum. Tek zürafa kalana kadar bu işleme devam edeceğim. Şimdi son katımı da tamamlayıp buradaki yaprağımı, çiçeğimin bir yaprağını bitirmiş olacağız. Evet, bakın hanımlar, şöyle ne kadar düzgün, ne kadar güzel durduğunu görebilirsiniz. Şimdi ben e, şu rengi ortalarında kullanacağım, şu sütlü kahveyi. E, burada iki tane daha aynı işlemi uygulayacağım bu çiçeğin içerisine. Bitmiş halini zaten şimdi göstereceğim. Daha sonra başka işlemlerde uygulayacağım. Şimdi iki tane daha aynı şekilde şuraya devam ettireyim. Daha sonra da modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Hanımlar bakın şöyle çiçeğimi tamamladım. İki yerine şöyle oluşturdum yaprağımı. Şimdi bu çiçeği süsleme aşamasına geçeceğim. Hem yeşil yapraklarını yapacağız, ortasına damar kısımlarını oluşturacağız ve tohum yapacağız. Bunların yapılışını sizlere hemen sırayla göstereceğim. Oldukça ağır bir model ama açıklamalı yapmaya çalışıyorum. Yeni öğrenenler de rahatlıkla yapabilsinler diye. Şuradaki artırma kısmının, bakın şu artırma yedi tane artırdığım kısmın bir üst, yani eksiltme sırasından öncelikle bir düğüm atarak şu kenardaki zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Şuradaki ipimi hemen keseyim. Dışarıda kalan. Şimdi yavaş anlatmaya çalışacağım. Bu kısmı zaten detaylı bir şekilde gösterdim sonuna kadar. Aynı şekilde aynı sayılarla iki tane daha tamamladım. Hemen bakın şuradaki altı tane e, zürafa olan sıranın sondaki sırasına ipimi bağladım. Yeşil renk ipimi. Yine karşı taraftaki aynı sıradaki hizaya gelecek sıraya geçiş yapıyorum. Şöyle minik bir köprü oluşturdum. Bu köprümün içerisinden geriye dönüyorum.
Bakın düğümümü şöyle attım. Şimdi buraya üç tane pırpır yapacağım. Şöyle bu boyut yeterli olacaktır. Şöyle üçüncü pırpırımı da tamamladım. Geriye dönüyorum. Hemen birinci yapmış olduğum pırpırın içerisine ipimi aldım, üst kısımdan geçirerek tekrar aynı pırpıra batıyorum. Bir şöyle yan pırpır oluşturuyorum. Ve alttaki pırpırların üzerine de iki tane zürafa geçeceğim. Evet, bakın bu şekilde zürafamı geçtim. Tekrar geriye dönüyorum. Aynı zürafanın içerisine batıyorum ve ikinci yan pırpırımı oluşturdum. Ve geçerek zürafa yapıyorum bir tane. Bu yapmış olduğum tek zürafanın içerisinden de yine geriye dönüyorum. Ve içerisine bir pırpır yapıyorum. Buradaki yaprağımı da tamamlamış oldum. Bakın şöyle hemen gösterelim. Bu şekilde bir yaprak oluşturdum. Şu kısmı da göstereceğim. Hemen yanına aynı şekilde. Bakın aynı sırada şöyle ipim geride kalsın. İp kısmı görünmesin diye geriden başlıyorum. Evet, tutturdum bu şekilde. Karşıya geçiyorum yine. Aynı sıradaki hizadaki sıradan bir köprü oluşturdum. Ve geriye dönüyorum. üç tane pırpır yapacağım. Şu boyut yine yeterlidir. Geriye geliyorum. İpimi birinci yaptığım pırpırın içerisine aldım. Yine aynı yere batıyorum ve yan taraftaki pırpırımı oluşturdum. İki zürafa yapıyorum hemen yanına. Tekrar geri döndüm zürafamın içerisinden.
Şöyle ikinci katımdaki pırpırımı oluşturdum. Tek zürafamı yapıyorum ve zürafamın içerisinden yukarıya çıktım. Yine zürafamın içerisine batıyorum. Aynı şekilde üçüncü pırpırımı oluşturdum ve buradaki işlemimi tamamladım. Bakın şöyle yaprak kısımlarımı tamamlamış oldum. Şimdi şu ortalarından damar dediğimiz işlemi uygulayacağım. Yine yeşil ipimi kullanarak bu işlemi yapacağım. Şimdi bunu da sizlere yine detaylı bir şekilde göstereceğim hanımlar. Şöyle yaklaştıralım ve görüntüm net olsun. Şuradaki üç tane pırpırla başlamıştık. Şu iç kısımdan geçiriyorum. Ortadaki şuradaki bakın şuradaki kısma şimdi çıkartacağım. Tam oradan ipimi çıkarttım. Bakın şöyle iğnemi taktım. Şimdi ipimi hemen şöyle üst kısmını alacağım. Şu şekilde üst kısmını aldım. İki düğüm atarak sıkı bir şekilde tutturuyorum. Bakın şöyle tutturdum bu kısmı. Şimdi buradan yedi tane artırmış olduğum sıraya öncelikle e, yandaki ikinci kısma geçiş yapıyorum. yedi tane zürafa olan kısma bunu bağladım hanımlar. Şimdi yine ortadaki alttaki yerden çıkartıyorum iğnemi. Bakın şöyle bir damar yapmış oldum. Şimdi üst damarımı da eksiltme işleminin beş tane olan zürafanın sırasına ortadaki zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle yukarıya tutturuyorum. Bakın indirdim tekrar ipimi. Yine altta aynı sıranın içerisinden çıkacağım. E, alttaki üç tane pırpırın ortadaki pırpırının e, içerisinden çıktım. Ve şuradaki hizanın yine bir ikinci sondan ikinci zürafanın içerisine geçiş yapıyorum. İpimi geçiriyorum buradan. Bakın buradaki damarı oluşturdum. Şimdi şurayı da yine buradan çıkartacağım. İpimi buradan çıkarttım bakın. Buraya bu şekilde geçiş yapmıyorum. Ön taraftan değil. Hemen şuradaki yan e, pırpırın içerisinden arka tarafa geçiriyorum ipimi. Bakın ipim arkada şu an. Şu ortadaki rengimin yine ilk başlangıçtaki pırpırın ortasından geçireceğim. Şöyle ortasından geçirdim. Yine buradaki sayıların aynı yerine yapacağım hanımlar. yedi tane olan artırmanın şöyle sondan ikinciye öncelikle geçiş yapıyorum.
Tekrar alttan aynı yerin içerisinden çıkartıyorum. Yukarıdaki kısımdan şuradaki pırpırın zürafanın içerisinden geçirdim. Yine aşağıdaki kısımdan çıkartıyorum. Burayı da yine aynı hizadaki son ikinci zürafanın içerisinden geçirdim. Bakın buranın da damarını da yine tamamlamış oldum. Şimdi yine aynı yerden çıkartıyorum ipimi. Hemen bir yan zürafasından geçiyorum. İpimi arkaya alıyorum bu kısımdan. Buradaki yine üç zürafanın ortasından geçirdim. Şu ilk başlangıçtaki üç pırpırın ortasından geçirdim. Buraya aynı şekilde ipimi bağladım. Tekrar alttan aynı yerden çıkıyorum. Şöyle beş tane olan zürafa sırasının olduğu kısımdan geçiriyorum ipimi. Yine buradan çıkartıyorum. Ve yedi tane olan sıranın son ikinci zürafasına geçiş yaptım. Burayı hemen tamamlayalım. Bakın buradan bitirdim. Kenar kısmından arkaya alıyorum ipimi. Şimdi elimi ters çeviriyorum. Bu kısımda düğümümüzü oluşturacağız. Arka kısımda. Burayı şöyle herhangi bir dip kısmından geçirerek yine çift düğüm atarak bitişini yapıyorum hanımlar. Ben sağlam olsun diye şimdi bir tane daha aynı şekilde şöyle geçiş yapacağım. Ve düğümümü atıyorum. Hemen keselim. Bakın damar işlemlerimi de tamamlamış oldum. Şimdi hemen ipimi değiştireceğim. Şuraya tohum oluşturacağız. Onu da göstereceğim sizlere. Evet, şimdi orta kısımda siyah renk ipi kullanacağım. İlk başlangıçta siyah göstermemiştim. Ama daha sonra şu orta kısma siyah yapmaya karar verdim. Daha, daha sonra ekledim bu rengimi. Şöyle iç kısımdan bakın şu orta kısma şimdi bu işlemi uygulayacağım. İpimi şöyle aradan geçiriyorum. Şurada zürafa var. Üst kısmın zürafası. Oraya ipimi tutturdum. Şöyle fazlalık kısmı arkada kalacak şekilde düğümümü atıyorum. Hemen yan tarafa geçtim. Buraya küçük minik bir köprü oluşturacağım. Çok büyük olmayacak şekilde. Şimdi bu köprünün içerisinden tekrar geriye dönüyorum.
Bakın bu şekilde geri döndüm. Şimdi bu yapmış olduğum siyah köprünün içerisine de üç tane pırpır yapacağım. Pırpır boyutum şu boyut yeterlidir. Birinci pırpırım. Bunları da şöyle yaparak ara ayarlayabiliriz. Burada yapması biraz şu işlemin içinde biraz zor olabilir ama çok uzun bir işlem değil. üç tane sadece pırpır yaptığım için kolaylıkla burayı tamamlayabiliriz. Bakın şöyle yaparken yükseltiyorum ipimi ve düğümümü atıyorum. Şöyle elimle de biraz düzeltelim. Bu kısmı da tamamlamış oldum. Bu siyah yapmamdaki neden, buradaki kısmı siyah yapmamdaki neden çiçeklerimin içinde, yazmanın çiçeklerinin içerisinde şöyle siyahlıklar olması. Bu yüzden burayı siyah uydurdum. Evet, bunu tamamlamış oldum hanımlar. Hemen şurayı da göstereyim. Bakın ben bir tane daha eklemiştim öncesinde. Modelim bu şekilde ağır, gösterişli, müşterimin tercih ettiği bir modeldi. Umarım anlatımı da sizler için faydalı olmuştur. Ee, şöyle göstereyim tekrardan elimin üzerinde. Bu modelden çok e, çokça sipariş yapmıştım. Fiyatını da e, zorluğuna göre belirleyin. Birkaç işlemi var. O yüzden fiyatını da çok fazla uygun dememenizi tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur dediğim gibi sizler için. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki öğretici videom ile görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.